Doğruluk aslında bizim oruçla da ermek istediğimiz takvadır, değil mi? Yani Allah'a tam bir bağlılıktır. Emirlerine tam bir bağlılıktır. Onun hoş görmediği şeylerden tam bir uzak durmak için itina göstermektir.
Evet.
Ona ermede de doğruluk, yani tabiri caizse doğruluk takvanın meyvesidir. O yüzden Rabbimiz Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kulu kavlen sedide.
Kavlen sedida.
Evet.
Ey iman edenler,
Dost doğru söz.
yani Allah'tan sakının ve dosdoğru söz söyleyin.
Allah'tan sakının ve dost doğru.
Yani sözünüzde yalan olmasın, aldatma olmasın, insanları yanlış yerlere yönlendirme olmasın. Dolayısıyla burada İmam Gazali birçok şey sayar. Yani doğruluk nerede olması gerekir? Birkaçına değinmekte fayda var.
Evet.
Birisi konuşmada doğruluk gerekir. Biz buna belki yazmayı da ekleyebiliriz.
Tabii günümüzde
Şunu da günümüzde artık yazılı ve sözlü, görüntülü de artık insanlar haber ulaştırıyorlar.
her şey
Dolayısıyla hem habercilik ahlakı hem sosyal medyada insanlar şu an milyarlarca abonesi olan, kullanıcısı olan sosyal medya hesapları var. Buralarda da insan yani sanal dünyadayım diye doğruluktan taviz veremez.
taviz vermemez. Aynen.
Orada da hem paylaştığı, bizatihi kendi yazdı, hem de paylaştığı şeylerin doğruluğundan emin olmalıdır. Çünkü o da birisine ulaşacak, o da birisini yönlendirecek.
Evet.
Dolayısıyla bir rehberlik vazifesi görecek. Hem yazmada hem konuşmada doğruluk. Bir de alınan kararda da doğru olunması gerekir diyor. 6 madde sayıyor. Ben süreye riayet edeyim Halil Hocam'ın.
Hı hı.
Orada bir tanesi diyor ki alınan kararda da sadık olun.
Evet.
Bu ne gibi? Bir işten tövbe ettiyseniz bir karar verdin demektir.
Hı hı.
Allah'a söz verdik demektir. Bunda da sadık ol, tövbeni bozma.
Evet.
Hatta şöyle anlatılır, bununla bitireyim. Yani o tövbeyi bozup da o günahı tekrar işleme. Zaten işleyeceğin daha birçok günah olacak. Yani dolayısıyla aynı şeyde tövbeni sık sık bozma. Yani illaki bir takım eksiklerin olacak diyor. O yüzden alınan kararda da bu manada yani doğruluğu hayatının her alanına insanın nakşetmesi hem kendisi hem toplum için faydalı olacak.
Evet. Hocam eskiden derlermiş ya, doğru bir adım atana kadar yalan dağı aşarmış diye. Belki de bu sosyal medya aracılığı vesaire ise bu biraz daha gelişip dağlar aşıyor. Yani o yüzden dediğiniz gibi insan sözüne çok riayet etmesi lazım.